Kuşun kanadı kırıldı yine. Gökten aşağı yağmur değil de başımızdan aşağı taş düştü. Kendi evimizin taşı yıkıldı başımıza. Başımız yerle bir oldu. Oluk oluk kana boğuldu üstüm başım. Daha girecektim 17'me. 17'imde girdim beyaz kefene. Yağdı üzerimize taş. Aktı yine kanımız. Oysa vardı yeni bir umudum, yeni bir yaşım. Yaşamak isterdim, yaşamak isterdim.